İyi kötü her günde ant içtik sevgiye. Emelimiz layık olmak ebedi sevgiliye. Nasip etsin Hak herkese mutlak, el ele hep huzur. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu Güzel bu özel bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel bu özel bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep gülsün yarına.
Ver bana, ver, ver, ver. Ver, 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 ver. Lan oğlum yeme lan.
Çok hızlı gidiyor
Enişte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir saniye gençler.
Bir saniye gençler. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyâmâ minkum ve salihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yuğnihumullahu min fadlih. Vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahul azîm. Ve bellâna rasûluhun nebiyyül kerîm. En nikâhu sünneti femen râgibe an sünneti feleyse minni. İlahi ya Rabbel alemin. Komşularının, arkadaşlarının, dostlarının ve akrabalarının huzurunda evlilik gibi dünyası ve ahireti cennet olan bir yuva kurmaya hazırlanan bu gençlerimize bu evliliklerini hayırlı ve mübarek eyle. Amin. Kendilerine ve ailelerine saadetler ihsan eyle. Amin. Kendilerine ve bunlara yardımcı olan bütün dostlarımıza, komşularımıza mutluluk ve huzur ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, çıkmış olduğu bu yolculuklarında kendilerine yardım eyle. Amin. Kolaylıklar ihsan eyle. Amin. Her türlü zorluklara karşı sabır ve tahammül gücü nasip eyle. Amin. Kendilerini ve ailelerini iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli davetliler, çok kıymetli Saadet Partisi İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanımız, çok kıymetli bugün buraya böylesine güzel bir davete icabet eden hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çocuklar. Bugün Rabbimizin aranızdaki bekar olanları evlendirin emrine muhatap olarak Aydın ve Meşe ailelerinin iki evladı Nurten Hanım ve Ahmet Bey'in düğün merasimleri münasebetiyle hepimiz toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Allah bu güzel merasimi hayırlara vesile kılsın temennisiyle siz kıymetli misafirlerimize düğün sahipleri adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Kıymetli misafirler, sözlerin en güzeli, kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim tilaveti, sohbet faslı, ardından semazenlerimizin sema ayiniyle birlikte ney taksimi ve ilahi ezgilerimize devam edeceğiz. İnşallah nihayetinde ikram faslı ve ezgi dinletimizle de nihayete erdirip takı faslıyla inşallah taçlandırmış olacağız merasimimizi. Şimdi hep beraber sükuneti sağlamanızı Allah Teala'nın Araf suresinde belirttiği üzere Kur'an okunduğu vakit susun ve sükunetle dinleyin ki umulur ki merhamet edilenlerden olursunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Malumunuz Kur'an okumak, sünnet dinlemek farzdır. Hep beraber sükunete inşallah erişmiş olalım. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve günün anlamına binaen sohbeti için Yasir Ceylan hocamı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz hocam.
Ahmet abi çocukluğumuzu bilir. Allah razı olsun, çok değerli bir abimiz. Çok mesut olduk, mutlu olduk. Bizim düğünümüz diyoruz yani, ev sahibiyiz diyoruz burada. O kadar rahatız. Allah razı olsun. Allah-u Teala seni yuvasını mamur eylesin, mesut eylesin. Kem gözlerden muhafaza eylesin. Nazarlardan muhafaza eylesin. Kötü işlerden, kötü şerli insanlardan muhafaza eylesin yuvasını. Bu yuvadan birer mücahit mücahideler çıkmasını nasip eylesin inşallah.
Böyle geleceği zaman yapmıştık başkanım. Yine aynı coşku heyecanı Ahmet abi de bekliyor. Bir genel başkan karşılaması bekliyor. Üçüncü kez bir alkış daha alalım ve şimdi geliyorlar galiba.
Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp her dönsün yarına. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp her dönsün yarına.
Muhabbetimize nazar uğramasın.
Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklımı yitirmiş divanemiyem. Ömrünü bitirmiş viranemiyem, aklımı yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Resulallah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Nebi Allah. Adıyaman Gerger Tilkilinler Dernek Başkanı Enes Çingel Başkanımız aramıza teşekkür ediyoruz. Yine İstanbul Samsunlular Derneği Başkan Yardımcısı Muhammed Çetin Beyefendi aramızdaymış. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim, isimleri bize ulaşmayan kişiler varsa inşallah ulaştırırlarsa bizler de buradan isimlerini anons etmekten mutluluk duyacağız. Unuttuğumuz kişiler varsa da bir kez daha özür dilemiş olalım. Şimdi kıymetli misafirlerimiz arasında Sultan Gazi'mizin kıymetli başkanı, Saadet Partisi Sultan Gazi İlçe Başkanımız Sayın Hasan Akpınar bir selamlama konuşması yapacak. Buyurunuz başkanım.
Öncelikle bütün davetlere en kalbi sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu güzel düğün merasimini çok sevdiğim değerli kardeşim Ahmet Meşe Beyefendi'ye, damat beyefendiye, hanımefendiye hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Her iki aileyi tebrik ediyorum. Her iki aile için de bu düğün hayırlar getirsin inşallah. Çok kıymetli misafirler var, davetliler var. Onların da bütün çocuklarına böyle güzel mürüvvetler nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederken tekraren saygı ve sevgilerimi iletirim. Allah'a emanet olun.
Ebedi sevgiliye nasip etsin herkese.
Siz değerli misafirler, sevgili konuklar ve sevgili şahitlerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aydın ve Meşe aileleri adına da hoş geldiniz dileklerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz. Sizlere de şimdiden mutluluklar dileyerek birleşen elleriniz, gönülleriniz bir daha ayrılmasın diyelim ve nikahımıza böyle başlayalım. Gelin Hanım, adınız, soyadınız?
Nurten Aydın.
Nurten Hanım, baba adınız?
Selahattin.
Anne adınız?
Dilber.
Damat Bey, adınız, soyadınız?
Ahmet Meşe.
Ahmet Bey, baba adınız?
Şaban.
Anne adınız?
Şükran.
Evet sevgili şahitlerimiz, sizleri ad soyad olarak tanıyalım.
Gülnur Birol.
Hasan Akpınar.
Evet, hoş geldiniz, masamıza şeref verdiniz. Evet, taraflarımızı tanıdıktan sonra nikah törenimize başlayabiliriz. Evlenmek isteğiyle belediyemize müracaatta bulundunuz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz evraklarınıza göre evlenmenize engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez daha şahitlerimizin ve siz değerli misafirlerimizin huzurunda sizlere sözlü olarak soruyorum. Siz Nurten Aydın Hanım, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iraden ve kendi arzunla Ahmet Meşe Bey'i eşin olarak kabul ediyoruz.
Evet. Evet. Bir daha düşün. Evet.
Siz Ahmet Meşe Bey, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iraden ve kendi arzunla Nurten Aydın Hanım'ı eşin olarak kabul ediyoruz.
Evet.
Evet sevgili şahitlerimiz ve siz değerli misafirlerimiz, Nurten Hanım ve Ahmet Bey bir ömür boyu beraberliğe evet dediler. Bizleri duydunuz. Nikahımıza şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet, biz yıllardır bu güzel anı bekliyorduk sabırsızlıkla. Nihayet bu ana ulaştık. Çok mutluyuz. Elbette ki evet.
Evet misafirlerimiz, sizler de bizlere şahit misiniz?
Cumhurbaşkanı çıktı. Teşekkür ederiz. Benim şahitlerimizin ve konuklarımızın huzurunda evlenme isteğinizi tekrar ettiniz. Evliliğinize engel olmadığından dolayı evlenme akdiniz gerçekleşmiştir. Türk Medeni Kanunu'nun ve Güngören Belediye Başkanı'nın vermiş olduğu yetkiyle sizleri şahitlerimizin ve siz değerli misafirlerimizin huzurunda karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel bu güzel temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep yılsın yarına. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel bu güzel temennilere amin diyelim. Nasip etsin Yüce Rabbim bunu her kuluna. Muhabbetle ömür sürüp hep dönsün yarına.
Evet damat bey, gelen duvarı açalım artık. Evet sevgili misafirlerimiz, bu imzalarla çiftimizin aile birliği kurulmuştur. Ben onlara bir ömür boyunca sağlıklı, mutlu, huzur dolu günler diliyorum. Yuvanızda sevginiz daim olsun ve her iki aileye de hayırlı, uğurlu olsun diyorum. Başkanım cüzdanınızı vereyim.
Evet, Ahmet, nihayet mutlu gününde, saatinde beraberiz. Bizim de elimize de bir fırsat geçti. İnşallah cüzdanı kime verelim? Peki. Allah hayırlı Mübarek eylesin, mesut eylesin. Hayırlı olsun.
Nurten abla, kaldır.